Merhaba hanımlar, ben El Emekleri Karşıyaka. Bugün size böyle bir battaniye ile geldim. Birlikte, hep birlikte öreceğiz inşallah. Böyle motiflerim var. Bir de böyle kenarlarında gül motifleri var. Biz bugün sizle bu orta motifi çalışacağız birlikte. Bir sonraki videomda da gülleri çalışacağız. Şöyle biraz iktirelim. İpim Ören Boyan Madame Coton üç yüz altı metre. Renk olarak otuz iki numara. Birlikte başlayalım. Birinci zinciri saymıyoruz. Toplam beş tane yuvarlak için zincir yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. İlk birinci başladığım zincire halkamı yaptım. Bir zincir çektim. Toplam sekiz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde şuraları sayarsanız başlama zincirine batmamak için iki, dört, altı, sekiz. Yani buna batmayacaksınız. Buradakine batacaksınız. Yanlış yapmamanız için. İçinden bu şekilde geçiriyoruz. Hemen böyle sık iğne değil, bu şekilde geçiriyorum. Şimdi toplam bir, iki, üç, dört zincir, dört zincir çektim. Bu battığımız yer olduğu için bunu saymadan birinci değil ikinciye batıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar bir boş, ikinciye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir boş, ikinciye batıyoruz. bir, iki, üç, dört ve bunun dibindekine batıyoruz. Bu şekilde dibine batıyoruz. İçine batıyoruz. Bir sık iğne çekiyoruz. bir, iki zincir. Üzerine doladık. Bir aldık. Bir çıkarttık. İkinciyi bekletiyoruz. Tekrar üzerine aldım. İçine battım. Bir çıktım. Ve üçünü birlikte çıkıyorum. Araya bir, iki, üç zincir. Bir üzerine doladım.
Battım, bir de çıktım. Tekrar doladım, battım, bir de çıktım. Tekrar doladım, battım ve bir de çıktım. Sonra üçünü birlikte alıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı işlem. Bir de çıktım, beklettim. Tekrar alıp tekrar bir de çıktım, beklettim ve tekrar bir de çıktım. üç de burada durup üçünü bir şekilde alıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı işlem. İlk sıramız bu şekilde. Bir dola, bir de çıkar, beklet. Bir dola, bir de çıkar, beklet. Toplam üç tane olunca bir, iki, üç zincir aralarla, yani bir e, halkaya iki tane yapmış oluyoruz. Şu an kareye çevirebilmek için örneği bu şekilde. bir, iki, üç, bir dola, bir de çık, bekle. Bir dola, bir de çık, bekle. Bir dola, bir de çık, bekle. bir, iki, üç zincir. Bir dola, bir de çık. Bir dola, bir de çık. Bir dola, bir de çık. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu şekilde ilk sıramızı yaptık. Şurada ipimi arkadan sonra kesittirelim. Bu şekilde birinci sırayı yaptık hanımlar. Ben ilk sıramda ipimi de kestim. İkinci sıraya geçmek için buradaki boşluğa yine bir sık iğne çekiyoruz. Yine yukarı çıkmak için bir, iki zincir. Üstüne doluyoruz. bir, iki. Çünkü birincisi burada sayılıyor. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar bir, iki ve üç tane. Bu şekilde köşeyi yaptık. Şimdi bir, iki zincir. Buraya batacağız. dört tane toplam çiftli trabzan. bir, iki, üç, dört. dört tane çiftli trabzanımız. Tekrar bir, iki, tekrar köşeye gelmiş olduk. bir, iki, üç ve bir kere de çıkıyoruz. bir, iki, üç, bir dola, ikili çık, tekrar dola, ikili al, tekrar dola, ikili al ve toplam kalan üç tane birlikte al. Tekrar bir, iki zincir, tekrar ortaya bir, iki, üç ve dört tane çiftli trabzan. Tekrar iki zincir, tekrar köşeye geldik. bir, iki, üç. Gevşek bırakırsanız bu şekilde çıkıyor tabii ki. Bir kere de çıktım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç tane bir kere de çıktım. bir, iki zincir. Tekrar dört tane çiftli trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç tane tığımda bekletiyorum. Üçünü bir arada çıkıyorum. bir, iki, üç, bir, iki ve üç. Üçünü bir arada çıktım. bir, iki zincir, tekrar tekrar dört tane dolgu. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir, iki zincir ve buraya değil, bunun içine değil. Tam şuraya. Şunları birleştirdiğim, topladığım kısmı şu şekilde. Tam buraya bu şekilde. Hiç üzerine almadan. Tekrar göstereyim. Şuraya şu şekilde. Tekrar buraya üst kata çıkabilmek için bir sık iğne. Tekrar bir, iki zincir. Tekrar bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir. Yani mantıken teknik aynı şekilde ilerliyor. Sadece şurada bir, iki yaptıktan sonra bu boşluğa iki tane bir, iki artma. Buraya geçerken de buna da batacağız. Toplamda üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane çiftli trabzanımız oluyor. Tekrar iki zincir. Tekrar köşemiz aynı şekilde bir, iki, üç tane tığımızda bekletip üçünü birlikte çıkıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üç tane tığımızda bir, iki ve üç. bir, iki. Tekrar bir, iki ve buraya batıyoruz. Bunu asla unutmayın. Unutursanız eklerken çok sorun yaşayabilirsiniz. Neredeydi eksiğim diye.
Yani hiç bilemezseniz her sırada bunları iki, dört, altı, sekiz diye sayabilirsiniz yeni başlayanlar için. Sürekli öğrenenler zaten örnek bakınca bile çıkarabilecekleri kadar basit bir örnek. Bu ara şansıma hep çiçekli battaniye tarzı videolar geldi ama maalesef elimdeki örneklere göre video çekmek istedim size. Ne yapıyorsam birlikte örelim diye. Onlar da şansıma çiçekli modeller denk geldi. Şimdi ben sıramın son köşesine dönüyorum. bir, iki, üç. üçte çıktım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Üçünü bir arada çıktım. bir, iki, tekrar sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar iki zincirimi çektim. Tekrar temin yaptığım işlemin aynısını şuraya batıyorum, çıkıyorum. Tekrar üste geçmek için bir zincir çekiyorum ve son sıramızdayız. Tekrar bir, iki ve üçüncü bir kere de çıktım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Son kenar on ikili oluyor. Yani neden daha büyük değil derseniz kenardaki gülleri ben örneğe bakarak yaptım. Video falan olmadığı için mecburen gülleri kendim uyarladım. Yani uyarladığım motif üçlü sıraya uygun oluyor. Görseldekinin aynısı olması için. Yani çiçekler bu şekildeydi görselde de. Bu şekildeydi. Ben de mecburen ona uygun olarak ebat olarak tek bu uydu. Yani siz daha kenarına başka bir şey yapabilirsiniz. Yani sadece bu örneği yapabilirsiniz.
Örneğin kenarına güzel bir oyayla, yani daha güzel bir şeyler çıkarabilirsiniz. Benim örneğimin kenarında gül olduğu için gülün motifine uyarladım. O yüzden benim toplam dört sıra değil mi? bir, iki, üç, dört. Evet, dört sıra. Yani orta göbeği saymazsak toplam dört sırada örneğim bitti. Siz beş sıra yapabilirsiniz, altı yapabilirsiniz. Biraz daha büyüterek kırlent de olabilir. Güzel bir kırlent olabilir. Gülü de yani kenarına bir sıra farklı bir şey oya falan arttırabilirsiniz herhalde. Yani pek arttırınca güzel duracağını düşünmüyorum ama durabilir de, denemek lazım. Ama benim örneğim bu şekildeydi. Müşterim bu şekilde istediği için ben de ona göre uyarladım. Genelde örnekleri bakarak çıkardığım için ne görüyorsam onu yapıyorum yani. Ben yine son sırama geldim. Köşeme geldim. bir, iki. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız nerede yanlışlarım olduğunu ben de daha iyi bilirim. Destek olursanız sevinirim. Her gün yeni videolar çekmeye çalışıyorum ama olmuyor. Haftada bir veya iki kez ancak video çekebiliyorum. Pandemi var maalesef biliyorsunuz. Üç çocukla evde video çekmek biraz zor oluyor. Müsait kaldığım zamanlarda ancak o da haftada iki kez size video çekmeye çalışıyorum hanımlar. Destek olursanız sevinirim. Benim örneğim bu şekilde bitti. Hemen ince bir tığ alıp bunu da bu şekilde arkaya çektirebiliriz. Biraz daha ince bir tığla. Benim tığım biraz kalındı çünkü. Daha sıkı isterseniz örneği daha sıkı, daha ince bir tığla örebilirsiniz. Bu şekilde oldu. Çok kolay bir örnek. Hepinize kolay gelsin.